Hiper Zeka'dan Hakan Hocanız ben. Sevgili arkadaşlar, bağlı etkinlikli soru bankamızı bu videoda tamamlıyoruz ve sınava hazırlıkta çok büyük bir mesafe kat etmiş oluyoruz. Amacımız 10'da 10 İnkılap tarihi tam yapmak, Atatürkçülükle ilgili gelen soruları kaçırmamak. Sevgili arkadaşlar, anlattığımız ders sizi sadece LGS'ye hazırlamadı. Anlattıklarımız sizi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini ve bugünlerini anlamanız için geçmişini öğrenmenizi sağladı. Şimdi vakit kaybetmeden son bölümde Bilgiyi Kavra'da çok partili hayata geçişle ilgili şemamıza, görsellerimize bakalım arkadaşlar. Hemen açtık. Şöyle bir incelemeniz için fırsat verdik ve hemen yazdık arkadaşlar. Siyasi partiler mecliste vatandaşların, halkın düşüncelerini temsil etmek üzere bulunurlar. Peki muhalefetin görevi nedir? Önce muhalefeti bir anlayalım. İktidar, muhalefet ve parlamento. Sorularda karşına çıkacak 3 kavram. Arkadaşlar, parlamento meclisin eş anlamlısıdır. Kabine de bakanlar kurulunun yani hükümetin eş anlamlısıdır. Peki hükümete aynı zamanda ne diyoruz arkadaşlar? İktidar. İktidar kelimesi kudret, Arapça kudret kelimesinden gelir. Gücü elinde bulunduran demek. Hangi gücü? Yürütme gücünü. O zaman yürütme gücünü elinde bulunduran iktidar eşittir kabine yani hükümet. Peki bu iktidarın ortaya çıktığı yer neresi? Meclis. Çünkü partiler var. Birden fazla parti var. Peki iktidar olacak kadar oy alamadın ama meclise girmeye hak kazandın. Hangi partisin sen? Muhalefet partisisin. O zaman iktidarın ne olduğunu, muhalefetin ne olduğunu, parlamentonun ne olduğunu anladın. Şimdi muhalefetin görevi neymiş? O zaman yazdık. İktidarı denetlemek, yeni fikirler öne sürmek, yeni fikirler geliştirmek ve iktidarın yaptığı hataları millete anlatmak. Peki halk düşüncelerinin temsil edilmesi hangi yolla gerçekleşir? Arkadaşlar biz bu siyasi partileri, siyasi temsilcilerimizi nasıl belirliyoruz? Seçimlerle belirliyoruz. O zaman cevabımız seçimler olacak. Peki demokratik hayatın gerçekleşmesi ne ile sağlanır? Demokratik hayatın gerçekleşmesi. Arkadaşlar demokratik hayatın gerçekleşmesi için bir kere bir, seçimlerle siyasi partilerin yönetime gelmesi ya da değişmesi. Ne demek değişmesi? Ya ben seçtim seni ama sen iyi yönetmedin arkadaşım. Bir sonraki seçimde sana oy vermeyeceğim. Peki kitabımızda bunu uzun uzun şöyle anlattık biz size. Siyasi partilerin oluşturulması, hürriyet ve eşitliğin sağlanması, vatandaşlara hak ve özgürlüklerin tanınması. O zaman arkadaşlar hak ve özgürlükler neyle belirlenir? Bunu da yazalım. Hak ve özgürlüklerin Yasalarla belirlenmesi. Yani hukuk devleti demokrasinin gerçekleşmesi için temel şartlardan bir tanesidir diyoruz. Arkadaşlar ikinci etkinliğimizde de yine yanda bir kümeler bütünü var, bir görsel var. Parlamento, muhalefet, iktidar, siyasi parti gibi kavramları anlattığım için hızlıca bu etkinliği de yapabiliriz değil mi? Çok partili hayata geçilmek istenmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Nedir? Demokrasiyi yerleştirmek bir. İki, iktidarı denetlemek. Bir reklam vardı arkadaşlar. Kontrolsüz güç güç değildir. İki manaya gelir bu. Bir kişi kontrol edebileceği kadar güce sahip olmalıdır. Kontrol edemediğin zaman zaten güçlü değilsin demektir. İkinci anlamı da şudur. Devleti yöneten kontrol gücünün, yürütme gücünün kontrol altında tutulması gerekir. Yoksa zamanla iş diktatörlüğe, hatta saltanata evrilebilir. Peki aynı ya da benzer görüşe sahip olanların oluşturduğu teşkilat ya da örgüte ne denir? Ne denir? Siyasi parti denir arkadaşlar. Siyasi parti. Peki mecliste hükümeti denetlemek kimin görevidir? Tabii ki muhalefetin görevidir. Devam ettik. Hükümeti kuran partiye ne denir? İktidar partisi denir. İktidar partisi. Peki milletvekillerinin toplandığı yerin adı nedir? Parlamento. Diğer adı neydi? Meclis. O kolay olan. Tamam mı? Peki etkinliklerimizi yaptıktan sonra hemen testlerimize göz atalım sevgili arkadaşlar. Ne diyor bakalım 3. soruda? Bizim tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir parti bulunmamasıdır. Yani muhalefetin olmamasıdır diyor. Kim diyor? İsmet İnönü diyor arkadaşlar. Muhalefetin yokluğundan dert yanıyor. Hangisinin gerekliliğini savunuyor? Muhalefetin. Yani çok partili hayatın. Hemen geçtik. Çok partili hayata geçiş sürecinde kurulan ilk muhalefet partisi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Çok partili hayata geçiş sürecinde kurulan ilk muhalefet partisi. Bak kurulan diyor. Başarılı olan demiyor. Tamam mı? Geçiş sürecinde diyor bir de. Geçişinde demiyor. Peki ilk kurulan muhalefet partimiz neydi arkadaşlar? Bizim 1924'te kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırka. Ama kapandı hocam. Sana kapandığını sormuyor ki. Kurulduğunu soruyor. Peki Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930'da kurulmuştu. Milli Kalkınma Partisi 45'te kurulmuştu. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi zaten 1923'ten beri var. Tamam mı? Zaten o bizim ilk siyasi partimiz idi değil mi? O yüzden tek bir partinin varlığı çok partili hayat olarak değerlendirilemez. Diyoruz. 5. sorumuza göz atıyoruz. Ne demiş? Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Milli Kalkınma Partisi Demokrat Parti'nin kurulmasıyla 46'da çok partili seçimler yapılmış. Peki şöyle bir baktım, tek parti yönetimi devam etmiştir mi? Hayır. Egemenlik anlayışı değişmiş mi? Hayır. Arkadaşlar milli birlik sağlanmış, soru işareti. TBMM'de farklı düşüncelerin temsil edilmesi sağlanmış. Soruyla alakasız bir öncül bu zaten, D seçeneği. Ama baktığımızda birden fazla siyasi parti varsa birden fazla siyasi fikir de vardır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 6. soruyla devam ediyoruz. Hangisi ülkemizde demokrasiyi geliştirme amacıyla doğrudan ilişkilidir? Bak doğrudan. Şöyle bir baktık, kadınlara siyasal değil bak sosyal hakların verilmesi gitti. Aşar vergisi ekonomik gitti. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu bir anayasadır. Demokrasinin şartlarından biridir. Ama bu anayasa yapıldığında daha siyasi parti bile yok. Yani demokrasiyi tam yerleştiremedik. Ama çok partili siyasal hayata geçilmesi demokrasiyi geliştirmek için atılan doğrudan bir adımdır arkadaşlar. Geçiyoruz 7. soruyla yolumuza. Demokrasilerde çoğulculuk ilkesinin uygulanabilmesi için ne gerekir? Birden fazla siyasi parti gerekir. Neden? Çünkü günümüz Türkiye'si 85 milyon, 85 milyonu da aynı fikirde değil. Aynı benzer iki fikirde bile değil. 3, 5, 10 ülkemizde bir sürü siyasi parti var arkadaşlar. Dolayısıyla her fikrin temsil edilebileceği siyasi bir zemindir siyasi partiler. Peki çok partili hayatın olması. 8. soruya baktık. Hangisi Türkiye'nin çok partili hayata geçmesiyle ilgili yanlış bir bilgidir? Çok partili hayata Atatürk döneminde geçilmiştir. Yanlış. Neden? Denendi ama geçilemedi. Bak Atatürk döneminde denendi lakin geçilemedi. Arkadaşlar çok partili hayat 45'te başladı. Doğru. Milli Kalkınma Partisi, Demokrat Parti. Çok partili hayata hükümet denetlemeye başlamıştır. Doğru. Çok partili hayat Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla başlamıştır. Doğru. Kesintisiz olarak başlamıştır diyelim bak. Kesintisiz. Tabi darbe dönemlerinde bütün siyasi partiler kapatılıyor, o ayrı. 1960 darbesinde, 1980, 12 Eylül 1980 darbesinde falan. Peki 9. sorumuza baktık dostlar. Çok partili hayata geçiş denemelerinin yapılması Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Tabii ki cumhuriyetçilikle ilgilidir sevgili arkadaşlarım. Çünkü demokrasi eşittir cumhuriyettir diyoruz. Bildiğiz, kavradığımıza göre anladık mı bakalım, uygulamalarımızda görelim. Hemen bu bilgilere göre Türkiye ile ilgili amaçlarından hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir. Demokratik devlet anlayışı, dünya barışına katkı, ekonomik yapısını güçlendirme. Evet, ekonomik yapısını güçlendirme. Ekonomik yapısını güçlendirme, dünya barışı. Şöyle bir baktık. ABD, İngiltere, Fransa gibi demokrasiyle yönetilen ülkelerin zaferiyle sonuçlanmış. Türkiye'de Birleşmiş Milletler'in kuruluşuna katılarak bu devletlerin yanında yer almış. Batı blokunun bir üyesi olmaya çalışmış.
Bu savaşın sonunda Almanya, İtalya, Japonya gibi devletlerde demokratik yönetimler yer almaya başlamış. O zaman arkadaşlar ben şu ekonomiyi bir eledim. Çünkü metinde ekonomiden bahsetmiyor. Bu doğrultuda Türkiye'de çok partili demokratik hayata geçme yolunda yeni adımlar atılmaya karar verilmiş ve 46'da çok partili hayat başlamış. Arkadaşlar dünya barışıyla alakalı da bir açıklama yok metinde. Metin sadece Türkiye'nin çok partili hayata geçiş sürecinde dünyadaki örnekleri nasıl takip ettiğinden ya da nasıl etkilendiğinden bahsediyor. İkinci sorumuza baktık. Diyor ki Türkiye'de çok partili siyasal hayata geçilmesinin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur arkadaşlar? Şöyle bir baktık. Cevap zaten sırıtıyor arkadaşlar. Bir bakın, halkın farklı görüşlerini mecliste temsil etme amacı vardır. Arkadaşlar hükümetin denetlenmesini sağlamak vardır. İktidar muhalefet unutma. Demokrasiyi tam anlamıyla gerçekleştirmek vardır ama milli egemenlik anlayışını değiştirirseniz ne olur? Monarşiye, diktatörlüğe, teokrasiye falan gitmeniz gerekir. Çok partili hayata geçince bizim rejimimiz yani egemenlik anlayışımız değişmedi arkadaşlar. Üçüncü soruyla yola devam diyoruz. Buna göre kurulan bu partilerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet Halk Fırkası, Terakkiperver, Serbest Cumhuriyet Fırka gibi. Arkadaşlar ortak özelliklerine bakalım. Laik düşünceyi geliştirme, ekonomide devletçiliği uygulama, güçler birliğini savunma. Bir kere ortak özellikler arasında arkadaşlar yer alan tek şey nedir biliyor musunuz? Milli egemenliği güçlendirme, yani demokrasiyi güçlendirme. Laik düşünceyi ihlal ettiği için kapatıldı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Ekonomide liberalizmi savundu diğer partilerin hepsi. Güçler Birliği dediğimiz şey arkadaşlar partilerin savunduğu bir düşünce değil, devletin hükümet şeklinde uyguladığı bir sistemdir. Peki dördüncü sorumuza geçelim, cevabımızı Adana dedikten sonra. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mecliste halkın farklı görüşleri temsil edilmiş, Türkiye çok partili hayata geçmiş, tek parti yönetimine devam edilmiş, demokratik anlayış güçlenmiş. Bir kere bak 45 ve 46'da Milli Kalkınma ve Demokrat Parti'den bahsediyor abi. 1950 seçimlerinde de Demokrat Parti'nin iktidara gelmesinden bahsediyor abi. Sen böyle bir bahsin olduğu metinden nasıl tek parti yönetiminin devam ettiğini söyleyebiliyorsun pardon da diyemezsin ki. Tek parti yönetimi devam etmiyor arkadaşım. Ne olmuş? Tek parti yönetimi bitmiş, çok partili hayat başlamış. Beşinci soru. Verilen gelişmelerden hangilerinin demokrasinin gelişimine katkı sağladığı söylenebilir? Şöyle bir baktık. Arkadaşlar üçü de katkı sağlar. Neden? Şimdi bak, Demokrat Parti ve Milli Parti, Milli Kalkınma Partisi. Halkın görüşleri mecliste temsil edilmiş. Hükümet denetlenmiş çünkü biri iktidarken biri muhalefet olacak. Dolayısıyla bunların üçü de ne yapar arkadaşım? Demokrasinin gelişimine katkı sağlar diyoruz. Altıncı soruya bakıyoruz. Buna göre Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçiş çalışmalarını kesintiye uğraması aşağıdakilerden hangisinin yaşanmasını engellemiştir? Hangisinin yaşanmasını engellemiştir?
Arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman hangisinin yaşanmasını engelledi? Egemenlik anlayışı, ekonominin gelişmesi, birlik ve beraberliğin güçlenmesi. Şimdi bak neyi engelliyor? Demokratik yaşamı engelliyor arkadaşlar. Neden? Çünkü tam anlamıyla uygulamak için meclisi denetlemek, hükümeti denetlemek, iktidarı denetlemek için, çok partili hayata geçmek için defalarca adım atmış ama bu gerçekleşememiş. O zaman arkadaşlar Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçiş çalışmalarının kesintiye uğraması hangisinin yaşanmasını engelliyor? Demokrasinin tam oturmasını engelliyor. Arkadaşlar egemenlik anlayışı ekonomi ya da birlik beraberlikle ilişkilendiremeyiz bu durumu. Evet sevgili arkadaşlar, 8. soruyla yolumuza devam edelim. Aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle halkın farklı görüşlerinin meclise taşınması ve hükümetin denetlenmesi sağlanmıştır? Hangisiyle hükümetin denetlenmesi sağlanmıştır? Şöyle bir baktık. Diyor ki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulması, saltanatın kaldırılması, Lozan Antlaşması'nın imzalanması, çok partili hayata geçilmesi. Arkadaşlar halkın farklı görüşleri meclise taşınacak ve hükümet denetlenecek. Bunun için bize ne lazım? İktidar partisinin yanında bir de muhalefet partisi, hatta partileri lazım değil mi? Yani çok partili hayata geçilmesi lazım deyip 9. sorumuza göz atıyoruz. Ne demiş sorumuz? Hangisi çok partili hayata geçilmesinin sonuçları arasında gösterilemez? Sonuçları arasında gösterilemez. Şöyle bir baktım. Demokratik devlet anlayışı güçlenir, hükümet işleri denetlenir. Meclis hükümeti sistemi Türkiye'nin savaş yıllarında, Kurtuluş Savaşı yıllarında uyguladığı bir sistemdir. Ve meclis hükümeti sistemi arkadaşlar çok partili hayata geçişle ilişkili bir durum değildir. Halkın farklı görüşleri tabii ki meclise yansır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Geldik 10. sorumuza arkadaşlar. Ne demiş? Mustafa Kemal'in Halk Fırkası ile ilgili verilen sözünde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Halk Fırkası'nın hangi yönü vurgulanmıştır? Bakalım, bence bizim milletimizin, şöyle okuyalım. Bizim milletimizin birbirinden çok farklı menfaatleri takip edecek ve bundan dolayı da mücadele halinde buluna gelen çeşitli sınıflara sahip değildir. Ülkedeki sınıflar birbirine lazım olan ve birbirini tamamlayıcı ve bütünleyici özelliktedir. Onun için de Halk Fırkası bütün sınıfların haklarını, yükselme sebeplerini ve mutluluğunu sağlamak yolunda çalışmalarda bulunacaktır. Sınıf diye bahsediyorsa arkadaşlar soruda ya da metinde aklınıza sınıf farklılıkları ya da soysal ayrıcalıklar vesaireler gelsin. O zaman sınıf farklılıklarını reddeden ve halkı bir bütün olarak gören anlayış nedir? Halkçılık ilkesidir arkadaşlar. 11. soruyla bu testi tamamlayalım. Türkiye'de çok partili hayata geçilmesiyle değerlendirmelerinden hangileri doğrudur? Düşünce ve ifade özgürlüğü gelişmiştir. Parti kurma hakkı önündeki engeller kaldırılmıştır. Farklı partilerin iktidara gelme imkanı artmıştır. Arkadaşlar birden fazla parti seçime katılıyorsa bir biri kazanır, bir biri kazanır değil mi? Dolayısıyla üçüncü öncül vardır. Birinci öncül zaten vardır. Arkadaşlar ikinci öncülde parti kurma ve siyasi faaliyette bulunma haklarının genişletildiğinde bazı engellerin de kaldırıldığını da görüyoruz.
Evet, bilgiyi kavradık, anladığımızı uyguladık, testimizi bitirdik. Şimdi hep beraber analitik düşüneceğiz. Milli mücadelenin ve Cumhuriyet tarihinin çok önemli simalarından birini tanıyacağız arkadaşlar. Nuri Demirağ. Nuri Demirağ 1886-1957 yılları arasında yaşamış, Türkiye Cumhuriyeti'nde derin izler bırakmış bir şahsiyettir. Şimdi ekranı dondur ve bu metni oku. Satır satır oku ve hafızana yaz. Öngörülülüğü, vizyonerliği ve vatanseverliği bu adamın şahsında milli mücadelenin bütün kahramanlarını yad ederek al. Şimdi metni okuduktan sonra benimle birlikte soruları cevapla bakalım. Nuri Demirağ'ın parti kurmasının amacı nedir? Arkadaşlar, Nuri Demirağ Türkiye'nin başarılı ilk muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi'nin kurucusudur. Peki neden parti kurmuştur? Demokrasiyi geliştirmek için. Demokrasinin gelişimi için. Peki aynı zamanda da iktidarı denetlemek için diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İktidarı denetlemek. İkinci sorumuza baktık. Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla Türkiye'de siyasi alanda nasıl bir değişim olmuştur arkadaşlar? Hemen kısaca yazdım. Çok partili parlamenter sistem uygulanmaya başlanmıştır. Yazı verdim bu şekilde. Arkadaşlar özetle çok partili hayata geçiş sağlandı. Dolayısıyla farklı fikirler mecliste yansıtıldı ya da mecliste temsil edildi. Aynı zamanda iktidar partisinin denetlenmesi sağlandı ve demokrasi gelişti arkadaşlar. Peki Nuri Demirağ'ın demokrasi konusundaki görüşü nedir diyor? Halkın bütün görüşlerinin meclise yansıması ve tek parti düzeninin değiştirilmesini savunuyor. Arkadaşlar tek parti düzenine karşıdır. Düzenine karşıdır. Halkın tüm farklı fikirlerinin temsil edilmesinden yana. Temsil edilmesinden yana. Evet. Arkadaşlar Nuri Demirağ'ın demokrasiyi geliştirmek için yaptığı çalışma nedir? Milli Kalkınma Partisi'ni kurmasıdır. Milli Kalkınma Partisi'ni kurmasıdır. Evet arkadaşlar, Nuri Demirağ rahmetle, minnetle ve hayranlıkla yad ediyoruz. Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını ve birçok alandaki ilklerini gerçekleştiren bu şahsiyete rahmet diliyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, kitabımızın son testindeyiz. Limitleri son kez zorluyoruz. 36. testimiz. İlk sorumuz grafikli bir soru. 46 seçimlerini vermiş, 50 seçimlerini vermiş, dağılımları vermiş ve demiş ki buna göre hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar tek parti yönetimi 50'ye kadar devam etti. Bakın tek parti yönetimi derken iktidarı. CHP 1950'ye kadar iktidarda, evet bakın 46 seçimlerinde yine iktidarda. Ulaştık. Peki halkın farklı görüşleri mecliste temsil edilmiş mi? Az da olsa arkadaşlar mecliste farklı partilerin milletvekilleri de var. Peki Demokrat Parti arkadaşlar 1946'da mı iktidar oldu? 1950'de mi iktidar oldu? C seçeneğine ulaşamayız. D seçeneğinde bir yazım yanlışımız var. Ufak. 1946'da hükümet yönetimi el değiştirmişti diyor ya. Onun 1950 olarak yazılması gerekiyor arkadaşlar. 1950'de hükümet yönetimi el değiştirmiştir. Bu da doğru bir bilgidir. C seçeneğine kesinlikle ulaşamayız arkadaşlar. Peki ikinci sorumuza baktık. İkinci soruda diyor ki bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mustafa Kemal iki kez çok partili hayata geçmek için deneme yapmış. Fakat her ikisinde de ülkemizde yaşanan olaylar sebebiyle başarısız olmuş. Ancak Türkiye 2. Dünya Savaşı'ndan sonra meydana gelen gelişmelerde birlikte 46'da çok partili hayata geçebilmiştir. Peki hangisi söylenemez buna göre arkadaşlar? Şöyle bir baktık. Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş için ortam müsait değil. Evet, başarısız olduğuna göre değil. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra demokratik yaşamın gerçekleştiği söylenebilir. 46'da diyor ki bak gerçekleşti diyor. Mustafa Kemal'in çok partili demokratik yönetimi benimsediğini söyleyebiliriz. Bunun için çok partili hayata geçmeye çalışıyor. 46 yılında ilk seçimlerin yapıldı. Biraz önce düşüncem konuşmama yansıdı. Arkadaşlar 46'da ilk seçimler yapıldı diyemezsiniz. Ya bizim ilk seçimlerimiz ta Osmanlı zamanında yapıldı. 1876'da yapıldı yahu. Meclis-i Mebusan'ın açılması için değil mi? Birinci Meşrutiyet döneminde. O yüzden buna ulaşamayız sevgili arkadaşlar. Üçüncü soruya geçeriz. Hemen Türkiye'de demokrasinin gereklerini yerine getirmiştir diyor. Peki tarihçi gelişmelerden hangisini buna kanıt olarak gösteremez? Türkiye demokrasinin gereklerini yerine getirmiştir demiş. Çok partili hayatı gerekçe gösteririz. Arkadaşlar kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesini gösteririz. 1950 seçimlerini gösteririz. Zaten demokrasinin temel prensipleri değil miydi? Genel oy ilkesi. Kadın erkek herkes oy kullanabilir. Çok partili hayatın olması birden fazla siyasi parti seçme seçilme hakkını anlamlı kılar. Ve seçimler demokrasinin en temel şartlarından biridir. Siyasi partiler bir diğeridir. Demokratik düzeni güçlendirir. Ama Türk Tarih Kurumu Türk tarihini araştırır arkadaşlar. Demokrasiyi güçlendirici bir etkisi yoktur. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü sorumuz şöyle anca sığdı kadraja. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Ulaşılamaza baktığımız zaman Türkiye'de ekonomik sıkıntılar yaşanmakta, çok partili hayata geçişte halkın isteği etkili olmakta, devlet yöneticileri demokratik yönetimi desteklemekte, Birleşmiş Milletler'in baskısıyla demokratik yönetime geçilmekte. Arkadaşlar bizim Çok partili hayata geçmemizi Birleşmiş Milletler istemedi ki. Demokrasimizin yürütülmesi ya da uygulanmasında biz dış müdahaleye açık değiliz ki. Biz bağımsız bir devletiz. Dolayısıyla metni okuduğunuzda arkadaşlar A, B, C seçeneklerinin her birinin yaşandığını göreceksiniz metin içerisinde bakın. Bölümlerde, ilgili yerlerde bunlardan bahsediliyor. Tamam mı? Çizgileri biraz hatalı attık ama şöyle hepsini yuvarlak içine alırsak metnin tamamında burada bahsedilen şeyler söz konusu. Ama Birleşmiş Milletler'in baskısıyla demokratik yönetime geçtik dersek kendimize haksızlık ederiz arkadaşlar. Evet, tabii ki Batı dünyasıyla yakınlaşma isteğimizin etkisi var. Ama baskı söz konusu değil. Peki, kocaman bir soru daha görüyoruz arkadaşlar. Çok partili demokrasinin ilk sınavı 21 Temmuz 1946 seçimleri. Arkadaşlar 1946 seçimlerinde seçimlere katılan partileri görüyorsunuz. Demokrat Parti yeter söz milletin diyor. Cumhuriyet Halk Partisi altı ok görüyorsunuz. Arkadaşlar altında Milli Kalkınma Partisi'ni görüyorsunuz. Evet. Onun dışında Millet Partisi var seçimlere katılan. Neyse. Şimdi bu grafiğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor arkadaşlar. Hangisi yapılamaz? Bu görsele göre çıkarımlarından hangisi yapılamaz? Şöyle bir baktık. Türkiye ilk kez Milli Kalkınma Partisi ile çok partili hayata geçmiştir. Hemen bir baktık. Türkiye'de tam olarak çok partili hayata geçiş Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla yaşanmıştır. Doğru. Ulaştım. İlk kurulan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Şöyle bir baktım. 23'te Cumhuriyet Halk Partisi kurulmuş. Doğru. Efendim Atatürk döneminde kurulan ilk muhalefet partisi Demokrat Parti'dir. Yanlış. İnönü döneminde kuruldu bu parti. Atatürk döneminde değil. 1946 diyor bak. 45 diyor. Tamam mı? Dörtlü taklidi verip CHP'den istifa ediyorlar ve Demokrat Parti'yi kuruyorlar. 1950 yılında tek parti yönetimi sona ermiştir. Tek parti yönetimi eşittir tek parti iktidarı arkadaşlar. Evet, 1950'de ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı sona erdi. Yerine Demokrat Parti iktidarı başladı. Ve son bölümde de 27 Mayıs 1960 darbesinden bahsediyor. Demokrat Parti iktidarının sona erdiği olay da budur arkadaşlar. Ülkemizde yaşanan ilk askeri darbe olarak da tarihe geçmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sorumuzu çözüyoruz ve bu seçimlerde Türkiye ilkelerinden hangilerini uygulamıştır diyor arkadaşlar. Açık oy gizli sayım, liste usulü çoğunluk sistemi, tek dereceli seçim sistemi. Şöyle bir baktık. 21 Temmuz 1946'da 8. dönem milletvekilleri belirlemek için seçim yapılmış arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim. Ondan sonra elemeye başlayalım. Efendim belirlemek için yapılan genel seçimler Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk çok partili genel seçimi olan bu seçim adli denetim dışında tutulmuştur. Yani yargılama dışında.
Allah Allah. Seçimler seçmenlerin tek bir aday yerine partilerce belirlenen tek bir listeye oy vererek tek dereceli seçim esasına göre gerçekleştirilmiştir. O zaman burada ne var? Tek dereceli bir seçim sistemi var arkadaşlar. Devam ettik. Bu seçimlerde halk oyunu açık olarak kullanmış, oylar gizli olarak sayılmış. Peki açık oy gizli sayım ilkesi de var mı burada? Var. Peki 1-3 diye bir seçenek var mı? Yok. O zaman liste usulü çoğunluk sistemi uygulanmış. Bak ne diyor? Partilerce belirlenen tek bir listeye oy verecekler. Dolayısıyla genel bir liste oylaması yapılmış. Yani üçüne de ulaşabiliriz. Sevgili arkadaşım, uzun bir yol arkadaşlığı yaptık ve bu süreçte bal etkinlikli soru bankamızı bitirdik. Siz de sınav hazırlık sürecinde böyle kitaplarınızın kapağını kapatıp ve ballı sonuçlar alacağınız sınav sonuçlarına ulaşın. Bendeniz Hakan Karışmaz, İnkılap Tarihi ve Sosyal Bilgiler öğretmeniniz olarak Hiper Zeka'nın bal etkinlikli soru bankasını anlatırken sizlere eşlik ettim. Sürçülisan ettiysek affola, lakin bilgi hatası olmayan ve efendim sizi sıkıntıya düşürmeyen kaynaklar çözmeye dikkat edin. Bolca soru tekrarı yapın ve başarıya ulaştığınızda lütfen bana da bir teşekkür edin. Hepinize sevgiler, sınav hazırlık sürecinde başarılar dilerim.